Hepinize merhabalar. Yeni bir eski CS GO videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Yok ya. Allah Allah.
Bugün CSGO'da Rus topluluk serverında oynayacağız arkadaşlar. Oynamaya devam ediyoruz. Birkaç arkadaş CS videosu gelmesini istemiş arkadaşlar. Onları kırmama adına bugün zamanım kısıtlı olsa bile CS GO videosu çıkarmaya çalışacağım. Mecbur topluluk serverında oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü zamanım yok. Normalde rekabetçisini oynayacaktım yeni platformda. Platformda oynayacak zaman kalmadı. Mecbur burada halledeceğiz. Video çıkartacağız CS ile alakalı. IP adresi açıklama kısmında olacak, yorumlarda olacak. Sizler de gelip burada oynayabilirsiniz. Bu sunucuda oynayan Türkler de var, bilginiz olsun. Server'a girdik, bakalım başımıza ne gelecek. Bu arada rütbe sistemi var. Oynayarak, zaman geçirerek sizler de rütbe atlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle başladık oynamaya. Bakalım. Direkt öldüm. Bu adam teleport oluyor herhalde benim önüme.
Ne kadar komik.
Büyük ihtimal teleport oluyor. O nasıl benden önce geldi oraya? O ne lan öyle? Allah Allah. Bu adam çok değişik vuruyor. Bizim adamın pingi yüksek, çok değişik vuruyor. <clears throat> Hele şükür öldü de. Başlayalım bakalım. AWP mi alsak acaba? Bizim adam eksi 2'de. Nasıl lan? AFK mı kalıyor acaba? Silah ver bakayım buraya. Bu arkadaş pushlar herhalde yine. Nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmüyorsun abi? Ölün artık ya. Bu kadar kötü niye sabah sabah ben sprey atıyorum? Ya anladım, sabahın körü videoyu çekiyorum da. Elimin bu kadar soğuk olması, ısınık olmaması, mouse'u hissetmemem çok kötü. Kontrol edemiyorum mouse'u şu anda. Flash'ı da atamadım zaten. Ay sıçayım. Abi bu salak yine AWP almış ya. Kaldırsanıza beni. Abi oyna oyna, Allah için oyna ya.
Abi nefret ediyorum şunlardan. Abi topluluk serverında oynuyoruz. Zaten bir öldüğümüz zaman birbirimizi kaldırabiliyoruz. Bas geç ya. Ne anasını satayım bekliyorum bir saat arkada shift basıyorsun. Ölmüşüm zaten, git arkamdan vur adamı. Kaçamazsın. Yanacaksın, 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 yanacaksın. Molotov öleceksin, kaçamazsın. O molly'yi oraya boşuna atmadım koçum benim.
Allah Allah.
Ya.
Vay be.
Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Şırıngayı falan alayım da yerden. Topla bunları. Biraz kötü vuruşlar çıkartıyoruz. Kusura bakmayın. Oynayamıyorum birazcık. Molotov öldüm bu arada. Bomba bende. Gelecek misiniz artık? Girecek misiniz yani? Düşünüyor musunuz girmeyi? Aptallar bunlar ya. Vallahi billahi aptal bunlar. Abi salak ne yapıyor ya? Yani 50 tane mermi atana kadar sağa geçip beni kaldırsaydın ya. Beyni çalışmıyor. Gitmiyor adam. <clears throat> Beni şimdi niye kaldırıyorsun peki? İş işten geçtikten sonra. 11'e 4 oynuyoruz. Kötü oynuyoruz biraz ya. AWP geçebilsem bir tur daha AWP geçeceğim. Yeter ya.
Şöyle gidelim. Bu rakipten hiç geçen olmadı bu arada. Bunlar nerede lan? Bulduk kilimizi. Bizim adamlar sarhoş gibi oynuyorlar. Rakibe mi geçsem, ne yapsam?
Grenade! Throwing a flashbang. Flashbang.
Şarkılar çok güzel. <laughs> Ne yapsam ben? Rakibe mi geçsem?
Move it, move it.
Çok zayıf taraf. Ha, geçenler var oraya, okey. Bak geçsinler.
Laying down smoke. Throwing a grenade.
Bizim ezikler ölmüş. Buradan mı ses geldi?
Throwing flashbang.
B açıldı mı yani? Aynen açılmış burada. Sesi B'den aldım bu arada. Yo. Yanlış duymuşum. Yaşlandık be, kulaklarımız da duymuyor artık.
Move it, son.
Start yerim çok iyi benim. Çok iyi yerde başlattı. Benden önce biri geçti mi acaba? Burada smoke.
Grenade out.
Hesap çıkardım. Ya pompalı ne ya? Koş.
Deploying flashbang. Deploying flashbang.
Grenade. Throwing smoke.
AK çıktı kardeş. AK çıktı kardeş. 16'da bitiyor zaten. Burayı hızlıca bitirelim. Kaydı öyle bitiririz. Daha iyi olur.
Grenade out. Throwing fire.
Hem de biraz rekabetçi maçı oynamışız gibi olur.
Flashbang. Grenade. Laying down smoke. Deploying flashbang. Grenade out.
Şöyle at.
Flashbang.
Info var mı kardeş? İyi duymuşum ha. Boşuna duymadım.
Let's give it to them, boys.
Bura kapandı yine. B'ye gidemezler. Mecbur buraya girecekler.
Grenade out. Throwing flashbang. Throwing a grenade.
Bunlar AFK mı oturuyor? Yoksa mid'e mi çıkacaklar? Ya da bekliyorlar, anlamadım. Biri düştü. Bomba da düştü. Şöyle gel. İki tane ES bırakalım düşsün. Yazık bunlara. Videoda olmasaydım bu arada yardıma geçerdim adamlara da. Videodayım diye hızlıca bitirmem gerekiyor.
Don't mind using it.
Bizden birkaç kişi atar oraya zaten.
Grenade out. Grenade out.
Onu bana niye atıyorsun?
Deploying flashbang. Grenade.
Bakmadım buraya ya. Tahmin etmedim biliyor musunuz? Kafamız çalışmadı o kadar. Beklemedim. O da buraya geldi. Niye buraya geliyorsunuz oğlum? Karşı tarafa geçsenize.
İki tane AWP oturmuş sanırım midde. Bizimkiler vurur ya. Hiç uğraşıp gitmeyeyim oraya kadar. Dedim.
Let's go.
Karşı taraf zayıf ya.
Throwing a grenade.
Biri midde. Vuracak mısınız? Güzel. Arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı, kanalı takip almayı, Discord'a gelmeyi unutmayın. Yakında Rust'la ve CS ile alakalı güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Umarım hoşunuza tekrardan gitmiştir. Like, yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.